Eşhedü en la ilahe illallah.
Muharrem ayı orucu açıldı, yapılan dualara hep bir ağızdan amin denildi.
Eşhedü enne Muhammeden
Kütahya Valiliği tarafından Muharrem ayı sebebiyle iftar programı düzenlendi. Kur'an-ı Kerim tilaveti ve ilahilerle başlayan programın açılış konuşmasını Hacı Bektaş Veli Kültür Derneği Başkanı Niyazi Togan yaptı.
Hepimizin ibadetlerini ve niyazlarını kabul eyle.
Cümlenize Ehl-i Beyt adına Matemi Muharrem ayının hayırlı uğurlu olmasını temenni ederim. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunarım.
Muharrem orucunun önemine vurgu yapan Belediye Başkanı Alim Işık, on iki imama ithafen on iki gün tutulan oruçların kabul olmasını diledi.
Muharrem ayı hepimiz için mübarek bir ay. on iki imamımıza atfen tutulan her birine bir oruç olacak şekilde on iki gün tutulan orucun onuncu gününde böyle bir topluluğun içerisinde sizlerle birlikte olmak bizleri de onurlandırdı.
Milletvekili Ali Fazıl Kasap oruç açıldıktan sonra da Kerbela'da yaşanılan susuzluğa duyulan acı ve tepki nedeniyle su içilmediğinden bahsetti.
Hazreti Hüseyin bir mücadele için meydana çıkmıştı. Küfeliler çağırmıştı. O mücadele de zulme karşı bir mücadeleydi. Adalet mücadelesiydi. O günden sonra bir şairin anlattığı şekliyle, tasvir ettiği şekliyle şöyle denir. Kerbela'da bir ırmakla, bir nehirle aralarına set çekilmişti. Orada susuzluğa mahkum edilmişlerdi. Sonra da malumunuz üzere katledildiler.
Birlik beraberlik için buluşmaların önemine değinen AK Parti Kütahya İl Başkanı Sebahattin Ceyhun, Muharrem ayı her dinde kutsal olmuştur dedi.
Bu buluşmalar birliğe, beraberliğe vesile olsun. Biz aslında aynı insanlarız. Muharrem ayı geldi, şu birlik sofrasına oturduk. Sonrasında da oturalım inşallah bu sofralara. Hep beraber olalım. Biliyorsunuz Muharrem ayı her dönem, her dinde gerçekten kutsal olmuştur. Adem'in duası kabul edilmiştir bugün de. Eyüp'ün duası kabul edilmiştir. Musa'ya o Kızıldeniz'i yarma gücü verilmiştir. Rabbim böyle günleri kutsal saymıştır. Zira kalpler birbirine daha çok ısınmaktadır böyle günlerde. Biz de bunları kıymetlendirmeliyiz diye düşünüyorum.
Zulüm deyince akla zulme karşı çıkan Hazreti Hüseyin geliyor diyen Kütahya Vali Vekili Mustafa Güney de yapılan ibadetlerin kabul olması dileğinde bulundu.
Hep zulüm denince hepimizin aklına zulme karşı çıkan insanların birincisi Hazreti Hüseyin Efendimiz. Yezid'e karşı mücadeleye gidiyor, öldürüleceğini bile bile gidiyor. Muharrem ayının yaptığınız oruçların, tuttuğunuz oruçların, ettiğiniz ibadetlerin ülkemize, bütün dünyaya hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
والأنفس.